Atatürk'ün modern mirası bize her şeyden evvel eğitimin yayılması. Hak eden her genç tahsil alabilir ve yükselir. Atatürk'ten evvel arkeoloji vardı ama onu bir eğitim haline o getirdi. Atatürk'ten evvel tıp vardı, mühendislik vardı ve bu devam etti. Atatürk'le birlikte bir vatandaşlık kültürü yerleşti. 1930'larda insanlar gönüllü olarak köylerde tıp hizmeti verdiler, eğitim hizmeti verdiler. Atatürk'ten evvel olmayan şeyler de oldu. Ve tabii bir şey daha var. Bozkır'da bir medeniyet yaratıldı Adana'da, Anadolu'da, Ankara'da, Çankırı'da. Demiryolu döşendi. Bunlar hepsi önemli şeyler. Bu cemiyet 1934'te opera besteledi. Bu daha evvel olan bir şey değil ve bütün bunlar için söylenecek tek şey şu. Türkler için Atatürk herhangi bir lider değil. Herhangi bir tarihi ideolojik person da değil. Çünkü geri dönülmez bir şekilde Türkiye değişti. Bugün Türk cemiyeti herkes gibi yaşıyor, herkes gibi düşünebiliyor. Bu çok önemli.
Atatürk's leadership and vision shaped the Türkiye we know today.